Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Bugün çok güzel ve en sevdiğiniz videolardan bir tanesini çekiyoruz.
Bir tanesini.
Ne videosu çekiyoruz Salim?
Daireden son çıkan kazanır evde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dairemiz var. Biraz yamuk ama olsun.
Evet.
Biz daire çizemiyoruz arkadaşlar, sizi boş verin.
<laughs> Ama sizin için çizmeye
Evet.
Yamuk daireler.
çalıştık. Nasıl olmuş dairemiz? Güzel olmuş mu? Şöyle sizler bir bakın.
Daire dairedir arkadaşlar. Daireye benzemiş mi benzemiş yani.
10 üzerinden puan verin arkadaşlar yorumlara.
Evet, 10 üzerinden puanlama yapın.
Ben 10 üzerinden puan versem daire olduğu için 10 veririm yani. Değil mi?
Evet, evet.
Aynen Kral Şakir.
Arkadaşlar oyunumuzu kısaca size hemen anlatayım. Gördüğünüz üzere dairemiz var. Herkes Uno kartıyla mı çekeceğiz bu
Evet.
Evet.
sefer?
Uno kartı çekeceğiz. En az çeken en son seçecek. En fazla çeken ilk seçecek yerini.
Arkadaşlar Uno kartlarıyla, sayılarla yerlerimizi belirleyeceğiz.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi burada 4 tane yer var ya.
Bir tanesi boş.
Mesela ben de şey olsun. Bir tanesi 2 tane yer alsın.
Aynen. Bir kişi iki tane yer alsın.
Bir tane. Aynen.
En fazla çeken.
Tamam, bir daha en son bir daha Uno kart çekeceğiz.
Hayır, en fazla çeken iki tane yer alacak.
Aynen.
Tamam, en fazla. Arkadaşlar bu videoyu da siz istediğiniz için sizin her istediğiniz videoyu çekiyorum. Buna da 30.000 like istiyoruz arkadaşlar.
30.000 like.
Bitti.
Ürünlerimiz gelecek. Tur tur olacak arkadaşlar. Kimler ne ürün alacak?
Bakmıyorum. Bak.
Ürünlerimizde neler var Salim?
Bakmıyorum.
Söylemiyoruz. Sürpriz arkadaşlar.
Babam yok.
Bakmıyorsun.
O zaman videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Şimdi arkadaşlar, onu sen ayarlamadın değil mi?
İlk taş kağıt makas yapacağız.
Al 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 al.
Tamam. Çekiyorum. Tamam. Çekiyorum.
Çek. 1, 2, 3.
Kaç?
1.
2.
Oho! 2 tane yer alıyorum.
Ya!
Şimdi alıyorum 2 tane yer.
Şöylesini alabilirsin, böylesini alabilirsin, şöylesini.
Hayır, ben yan yana alacağım için ben bura ve burayı alıyorum.
Sen yaptın.
Tamam, ben de buraya alıyorum. <laughs>
Kuzeyde ora.
Baba da buraya kalıyor.
Arkadaşlar benim 2 tane yerim var. Bura ve bura.
Aslında var ya, en küçük yeri almak neden avantajlı? Çünkü ürünlere en yakından ulaşabiliyorsun.
Aynen, ben seni çekersem gelirsin.
Göreceğiz. Bakın isterseniz çekebilirsiniz de.
Tamam, gel anne.
Hayır, şimdi değil.
<laughs> Kuralları biliyorsunuz arkadaşlar.
Çekebilirsiniz. Biliyorsunuz kuralları siz.
Böyle elenme yok. İki ayak geçerse elenme var.
Hop.
Evet, evet. Bir de dışarıya çıkmayacaksın.
Evet.
O zaman ilk ürünlerimiz gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Arkadaşlar 2 tane sandalye, 1 tane masa
Masa.
Bir ayağınız dışarıda olacak.
geldi. Bir şey diyeceğim.
Ben dışarı.
Belki yiyecek falan da gelecek herhalde. Masa ve sandalye o yüzden bana yaraması lazım.
Bir ayağınız dışarıda. Eldiven taktım sizin için.
Hazır.
3, 2.
3, 2, 1.
Ay, hayır. Mutsuz ne yapacak ki? Mutsuz masayı ne yapacak?
Ah! Arkadaşlar savaştım.
Anne masanın şu ucunu bana versene lütfen.
Aldım. Hayır.
Sen de masama oturayım.
Hayır, pazarlık var. Bana ne? Sandalyemi kurayım.
Kral Şakir gel buraya.
Evet. Sandalyemi kurayım artık.
Aha, çubuğu gitti.
Alırım.
Al.
Çubuğum. Allah. Hayır Salim.
Al. Al. Al hadi ya.
Salim sakın.
Hayır.
Evet arkadaşlar. <laughs> Bir şey diyeceğim. Sandalyem var ama masamın sadece.
Halil İbrahim.
Sen bana onu ver anne lütfen.
Hadi gel gel buraya gel.
Anne.
Halil İbrahim sofrasına.
Anne sen bana onu ver lütfen.
Hayır, niye vereyim canım?
Hiçbir şeyin yok.
Oh.
Sadece bunu ver lütfen.
Hayır, bana ne vaat ediyorsun? Vaat et.
Bana sadece, ben de sadece bunu ver.
Ben size bir şey vaat etmiyorum. Hepsini alacağım çünkü.
Arkadaşlar iki tane yer olması iyi. Hiç olmazsa niye derseniz Salim bu tarafa ulaşamaz.
Ya yapma yapma.
Çekerim seni. Seni çekerim. Çekerim, bırak istersen.
Gel buraya.
Ay.
Evet. Masamı da aldım arkadaşlar.
Al bunu da al istersen. Kamp
Onu da alırım.
Ne yapacağım ben burada?
kur buraya.
Eğer alırsan, dur ben masamı şu köşede kuracağım.
Kamp kuracak arkadaşlar annem buraya.
Gel, gel, gel.
Bak, hayır. Tamam, al, ayağını alayım.
Aldım.
Evet.
Tamam, herkes rahat.
Şimdi ben masamı...
Aa, Kuzey daireyi şey yapıyor.
Kuzey, Kuzey, dairemizi bozdu. İyice küçülttü dairemizi.
Aa. Bak şimdi büyütüyor.
Bir dakika, inşallah parçaları tamdır.
Hop ben şöyle hemen döneyim.
İkinci tur gelsin ya.
Bir dakika, ben masamı kuracağım.
Hayır ya.
Masamı kurmadan ikinci tur gelemez arkadaşlar. <laughs> Masam hazır.
Nereye oturacağım?
Buradan almaya. Ben masamı şöyle de şöyle yapabilirim.
Evet.
Ulaşamazsınız.
Yap.
O zaman ikinci tura geçelim mi?
Haydi geçelim.
Geçelim.
Arkadaşlar bir tane yastık, iki tane battaniye var.
Dur.
Bunu almak için öyle bir savaşacağım ki resmen atlayacağım.
Şuradaki battaniyeyi bana bırakın. Bütün hepsini aldım.
Hazır mısınız?
3, 2, 1.
Allah! Allah!
Ya yeter ya, yeter ya.
Yastığım. Hayır! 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 Vermem.
Ben amacıma ulaştım. Hayallerim buydu.
Kuzey, seni çekerim bak.
Çek, çek, hadi çek, hadi çek, hadi çek.
Seni çekerim elerim.
Beni buradan kimse çekemez. Ben yatıyorum.
Evet arkadaşlar. Ben de yorulduydum. Kuzeyciğim sen öyle otur. Şöyle hatta yanıma alayım.
Üşüyorum, üşüyorum, donuyorum.
Donuyor mu? Sabahtan beri niye donmuyorsun? Yalan mı?
Yatıyorum. Hadi iyi geceler. Tatlı rüyalar.
Donuyorum, donuyorum.
Oo, çok güzelmiş. Geldiğin an çekerim seni.
İşte adam tutacaktın.
Eşyalarımı. Hayır.
Ay.
Alamazsın, bırak. Bırak, alamazsın. Yoksa kime?
Seni çekeceğim Kuzey.
Lütfen beni çekmeyin, benim hiçbir şeyim yok.
Ya bir gidin ya, ayarlıyor musunuz ya? Daireden son çıkan kazanır, eşya kapma yarışması.
Bütün eşya. Yastıklarımı koyayım. Evet. Arkadaşlar savaştım. Her şeyi aldım. Masam kırıldı. Gel gel, seni de çekeceğim şimdi, gel. Ah.
Kuzey, ikimiz olalım, annemi çekelim bak, her şey oluyor.
Hayır.
Ha, öyle oldu.
Numaracıya bak ya. Tişörtte duruyormuşum ya. Anne bir git.
<laughs>
Lan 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 lan.
Aldım masanı. Kaptım masanı.
Alayım.
Şey.
Lokanta.
Kırıldı. Hayır. Hayır.
Ne var ne yok alacağım.
Hadi al, hadi al.
Her şeyi alacağım artık.
Çıktı.
Ya.
Kız. Allah.
Çıktı çıktı.
Tamam elendi, ben de masaya aldım.
Kuzey çık. Kuzey.
Artık geçelim falan yok.
Kuzey.
Bütün ürünleri ben burada herkesin gözü önünde götürüyorum.
Kuzey elendin. Kuzey. No.
Eğlendi.
Sen var ya, sen var ya.
Kuzey. Game over.
Şimdi şurada dolaşabilirsiniz.
Kral Şakir eğlendi. Hayır.
Bura boş. Veya yok, geçebiliyoruz.
Geçebilir. Buraya geçebiliyoruz ama ben geçebiliyorum buraya.
Hayır ben de geçiyorum. Ne alaka?
Tamam, ikimiz de geçelim.
Ben de burada durayım, ben de şurada geçeyim.
Masam yıkıldı arkadaşlar. Neyse dursun böyle. Arkadaşlar o zaman Kuzey elendiğine göre game over Kuzey.
İyi ki eğlendi. İçim
Ama çok terledim. Öyle böyle saçma. En sonunda Salim'i tutacağım, kucaklayıp buraya alacağım arkadaşlar.
<laughs> Anne öyle mi?
Son saniyeler göreceksin. Ne var ne yok topladım buraya attım.
Bu tur yemek turu.
Tamam Kral Şakir.
O zaman gelsin mi ürünler?
Gelsin.
Evet, bu tur yemek turu ama şöyle bir
Aynen, yemek diyor, 3 tane içecek var.
şey diyeceğim. Şu içecekleri yavaş yavaş alın, adım adım.
Yavaş yavaş. Dökmememiz için yavaş yavaş.
Anne dur.
Heh.
Eğer bu içeceklerin ikisini ve bisküviyi bana vermezsen atlarım oraya, bütün şeyleri dökerim.
Ay, ben de atlarım. Öyle mi?
Öyle mi?
Seni de çekerim, ayağımdan tutar çekerim.
Öyle mi? Say! Say!
Hayır atlama, atladığından olmaz.
3,
Say!
2, 1.
Bir. Bir, iki. Aa döktüm.
Aldım aldım, git buradan.
<laughs>
Size iyi eğlenceler. Ben şimdi içeride kekinizi yiyeceğim.
Kek mi var lan ortada?
Ben kek yaptım ya. Hani yemek yapmıyorum ya.
He. Evet. Kek yapıyorsun işte, tatlı.
He. Kek yapıyorum. Şöyle.
Anne, bunları sana vereyim, battaniye ver bir tane.
He.
Bir tane de yastık. Lütfen.
Hepsini bana ver.
Tamam, battaniye yastık at.
Yastık vermem, bir tane seç. Battaniye ya da yastık.
Battaniye. Ama şükür.
Bu oyunda takas yoktur.
Varsa <laughs> var var.
Var kuzey, sana ne ya? Allah yarabbim.
Ver, içeceğini de ver.
Anne öbür battaniye istiyorum. Lütfen.
Hangi battaniye?
Grisini istiyorum.
Gri. Bak battaniye verdiğime şükret, vermem yoksa.
Ver ver. Ben de onları ver.
Şansını zorlama.
Tamam ver. Sen git, çık
Vermiyorum.
Ladalı kafa.
buradan.
Vermiyorum.
Sarı kafa.
Canım istemiyor battaniye vermek.
Kral Şakir çık, çık daireden kral.
Ben burada duracağım. Ben burada duracağım.
Battaniye vermek canım istemiyor. Vermeseydin yiyecekler içecekler.
Anne of yapma.
Battaniye de vermiyorum.
Tamam verme. Verme.
Benim keyfim.
Sen beni çektin ya. Şimdi ben hakem oldum. Babam dedi orada.
Hakem filan değilsin.
Hakem ol dedi.
Sen game over oldun.
Hakem filan değil.
Elendin. Sen hakem filan değilsin.
Senin var ya, eğlenmen için neler yapacağım. Ben beni çekerim seni.
Ben hatta ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar?
Kral Şakir.
İlk içeceğimi içiyorum.
Kendime
Yatak yapacağım buraya. Sen de orada.
hayat nasıl, güzel mi?
Güzel.
Hadi gel gel, almaya çalış da bak.
Güzel.
No, ne yapıyorsun sen?
Güzel.
Gel gel seni çekeceğim gel. Gel seni çekeceğim. Gel gel.
Baba.
Gel. Gel.
Baba. <laughs> Böyle kandırılır.
Aynı boğaya benziyorsun. <laughs> Boğalar da kırmızıyı görünce böyle yapıyor.
Hadi beni kaldır. Dur.
Kaldırırım. Hadi uyu.
Daha ne ürünler alacağım şimdi bunda.
Hadi uyu bakalım.
Uyumayacağım.
Saçlara bak şunun. Ne kadar güzel saçları var.
Uyurken neler olacak Selma, bence uyuma.
Niye kardeşim?
Arkadaşlar bu arada da diğer video ne olsun yorumlara yazın. Aa, Spiderman. Ya bak vallahi sinirleniyorum. Ne oldu? Ben piknik alanı yapayım kendime. Yok onlar dursun.
Arkadaşlar, akıl işte budur akıl. İzleyin. Hem korumalı hem korumasız.
Evet.
Çadır. Lan.
Anne çeksene bir anda, çek çek.
Lan lan lan.
Aa, gidiyor gidiyor gidiyor.
Vallahi.
Aa, gitmedin. Gitmedin.
Zor dayandım.
Bir daha yaparsan çekerim seni.
Arkadaşlar evimi de yıktılar.
Evet. Şimdi diğer tura geçelim mi?
Diğer tur.
Eleme turu.
Ne?
Eleme turu mu? Eleme turunda ne var?
Eleme turu mu?
Söylemem sürpriz.
O zaman şimdi başa baş hazır mısın?
Hazırım her zaman.
Eleme turuymuş. Sizce eleme turuna geçmeden önce kim kazanır? Yazın arkadaşlar yorumlara.
Bu arada berabere kalırsanız eleme turunda, yani şimdi mesela diyelim sen bir şey yaptın, berabere kaldınız, oyun devam ediyor.
Tamam, tamam, tamam o zaman.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım eleme turuna geçelim.
Geçelim. Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi açmadan önce Acun gibi yapacağım. Size bir ipucu vereceğim.
Evet.
Bunda annem çok yetenekli.
Hiçbir şey.
Sizce ne? Tahminleri alalım.
Bilmiyorum.
Voleybol topu.
Oğlum ben her şeyde yetenekli olduğum için tahmin bile edemiyorum.
Tamam çıkar, hadi çıkar.
Hazır mısın?
Yarışmıyorum ben.
Hazır mısın?
<laughs> Yarışmıyorum.
Hazır mısın ver.
İlk taş kağıt makas yapın.
Evet, taş kağıt makas yapalım.
Zaten eleme turu, onu niye alıyorsun ki?
Olsun. Fazla mal göz çıkarmaz. Ver bakalım.
Ver.
Hop şöyle sekti.
İlk ben.
Hayır. Taş kağıt makas.
İlk annem, tamam ilk sen. İlk sen, tamam ilk.
Taş kağıt makas belirliyor.
Hayır ilk sen kardeşim.
Taş kağıt makas.
Hayır.
Taş kağıt makas. Hayır. Taş kağıt makas.
1-0 ilk sen.
Tamam.
Hadi.
Ver.
Kral Şakir üzülme nasıl?
Hazır mısın Salim? Say.
Tamam hadi.
Üflersen direkt diskalifiye olursun.
Bitmeyecek.
Ne tamam.
Üflersen eleniyorsun.
Tamam tamam tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 3, 4, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 96, 97, 98, 99, 100, 1, 2, 3, 4, 5, 64, 65, 66, 67, 69, 70, 71, 72, 76, 77, 78, 80, 83, 283, 283.
83.
Hala karar geçerli. Geçersen eğleniyorsun.
Hadi hadi tamam. Sen de saydırırken bir buraya geç.
Hayır, karar geçerli değil.
Hayır, saydırırken burayı benim bölümüme ya da dışarıya çıkarsa elini.
Geçerli. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Bir daha bir daha geldi.
Bak karışmayacaksın. Son kez diyorum, karışmayacaksın.
Evet. Yoksa sen elenirsin.
Var ya, eğleniyordu, bilerek yaptı.
Hayır, sen şu köşeye geç.
Bir daha bir daha.
Sen şu köşeye geç.
Kral Şakir sus.
Geç köşe, karışmıyorsun.
Ben buradayım arkadaşlar.
Ben sen.
Tamam. 1, 2, 1.
3, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38.
Anne düştü.
Yendim, yendim.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır! Hayır, çıkmadım. Elendin.
Yendim,
Elendin.
Hayır,
yendim.
Hayır, çıkmadın.
çıkmadım. Çıkmadım hadi.
Yendim, hayır.
Çıkmadın.
Hayır, şöyle oldu.
Arkadaşlar çıkmadım.
Yendim.
Şöyle oldu, böyle oldu.
Çıkmadım. Ayak dizlerimin üstüne düştüm.
Yendim ya.
Hayır, çıkmadım.
Hayır.
Kendi kendini eledin. Ama bir şey diyeceğim. Ödül neydi?
Ödül 1000 TL'di.
Ödül yok, ödül yok başta.
Hayır, ödül yok. Ödül ne?
Babacığım hemen soruyorum. Babacığım ödül ne?
Bak ben kazandım, ben attım.
Ben kazandım.
Ben attım topu.
Hayır, attın. Topu attın.
Topun yere
Ödül açıklıyorum.
Direkt. Hadi.
Ödül.
Evet.
5'le başlıyor.
5 TL.
5000.
Sıfır neydi?
5 500.
500.
Evet.
500 olsun. Niye bana gelince 500? Tabii kazandığımı görüp 500 vereyim olsun gitsin.
Baba, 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 bir şey diyeceğim. Ben göstereyim.
Ali ne yaptı biliyor musun? Hemen söylüyorum.
Sektirirken
Sektirirken kendisi bu bölüme geçmiyor ya.
Ben oynayayım.
Ben de eğer oraya geçersem eleniyorum. Beni bıraktı, topu attı. Direkt beni kucakladı ama ben şu şekilde şöyle düştüm.
hayır, ayağa geçti baba.
Ayağa geçmedi.
Elendin. 500 TL benim arkadaşlar. Salim'in yenilmezlik serisi bitti arkadaşlar.
Ben sektirirdim kafamda şey, annem saydırırken çekecektim annemi.
Ha.
Ama yakınlaşmadı buraya bak. Bakarsanız kameralarda burada dururken
Akıllılık etti.
Aynen akıllılık.
ben hep yaklaşıyordum, çekmek için çekemedim.
Akıllılık etti. Arkadaşlar gördünüz. Çabamı gördünüz.
Neler yaptı, ne hileler yaptı. Bütün ürünleri de aldım
Bu kural. Bu
Beni
arkadaşlar.
akıllılık.
çekti. Beni böyle aldı çekti.
Ben çekti. Kim çekti seni?
Abi.
Abin çekti, onu unuttum arkadaşlar. Bütün ürünleri de aldım. Hiçbir ürünleri de yoktu. Savaşan kim oldu sizler gördünüz arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Bir dahaki videonun ne olmasını istiyorsanız yorumlara
Lan drone mu geldi?
Yorumlara yazın.
yazın arkadaşlar. Hepsini değerlendiriyoruz. Sizlerin en çok istediği videoları çekiyoruz. <laughs>
Görürüz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri yani zili açmayı.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.